Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda yeni oyunumuz Universal Truck Simulator'da tır nasıl alınır, yük nasıl alınır, dorse nasıl alınır, işe nasıl çıkılır, bunları detaylı bir şekilde göstereceğim. Çünkü bazı arkadaşlar çözememiş. Ee, bana da yorumlardan ve Instagram'dan sorduğunuz sorulardan birisiydi arkadaşlar. İşe çıkamıyoruz, tırımızı alamıyoruz. Bunları nasıl yapacağız diye sordunuz. Ben de şimdi teker teker hepsini göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Ha bir de yine çözemediğiniz olaylar varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Onların da nasıl yapıldığını size göstereyim. Şu anda ofisimizdeyiz arkadaşlar. Bilgisayarımız falan var. Gayet güzel, efsane bir oyun Ee, bizi bekliyor. Evet, şimdi yapacağımız bir şey var arkadaşlar. Şuradan bir çıkmak. Heh, çıktık mı? Tamamdır. Şimdi bura bizim garajımız. üç tane garajımız var. Bir tanesi de burada. Aracımız buraya gelecek. Şimdi ilk başta hemen şur-, şuradan garaj diyoruz. Hemen hızlı bir şekilde galeriye girelim ve bizi birbirinden güzel tırlar karşılıyor. Birinci tırımız bu. Bu Scania'nın bir tırıydı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Scania modeldeki bir tır. Burada baktığımızda Volvo var. Efsane araç. Gerçekten çok güzel bir araç. Sonra ee, bu, bu da galiba Scania arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bunlar hep Scania model. Ee, şöyle geçtiğimizde Mercedes model bir tırımız var arkadaşlar. Fiyatlar biraz pahalı geldi bana. Tekrar burada e, altı çarpı ikiye geçtiğimizde bu modeller var arkadaşlar. Baktığımızda aynı tırların e, altı çarpı ikisi oluyor. Bu da altı çarpı dört Amerikan tırlarımızdan, efsane tırlarımızdan bunlar var. Güzel güzel, bayağı iş yapar arkadaşlar bunlar. Oo, mükemmel. sekiz çarpı dörtlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da e, dağ yollarında, özellikle tomruk taşırken dağ yollarında gerçekten iş yapar bu tırlar arkadaşlar. Her neyse, tırlarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi bizim tırımız yok. Her oyuna başlarken tır oyunlarını defalarca oynadık. Farklı farklı oyunları. Biz oyuna ilk başlarken bize bir tır verir. Ama bu oyunda direktmen bir tır vermedi. Çünkü tırını sen seç diye bir e, seçenek koymuşlar. Çok güzel bir seçenek arkadaşlar. Burada şu seçenek var ya arkadaşlar. Okunan göstertelim hemen. Buraya tıkladık. Tıkladıktan sonra size diyor ki istersen Volvo'yu al. İster Volvo al. İster Scania al. İstersen e, bu hangi modelde bakayım. Hah, bu da Scania. İstersen yine Scania al. İstersen Mercedes al diyor.
Biz Volvo'yu alacağız. Bu çok güzel bir seçenek arkadaşlar. Hemen tırımızı alıyoruz buradan. Tırımız şu anda bizim. Artık Volvo tırımız bedavadan, hiç beş kuruş para ödemeden ilk tırımız Volvo oluyor arkadaşlar. Şimdi dorse nasıl alınır? Hemen şöyle baktığımızda yine birbirinden güzel farklı modellerde dorselerimiz var. Bunların fiyatları biraz pahalı geldi, tuzlu geldi arkadaşlar. Biraz bir tık indirim lazım bunlarda. Mesela e, Amerikan yüklerinde şöyle hızlı şekilde bakmak istiyorum arkadaşlar. Öyle fazla uzatmayalım lafı. Gayet güzel seçenekler de var. Hemen yine bize bedava dorse veriyor arkadaşlar. Bakalım bir bu var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bayağı seçenek var. on kadar dokuz tane. Pardon, dokuz tane. Bize yine yük seçeneği veriyor. Diyor ki yüklerini yine sen seç. Kafana göre. Biz bir hayvan taşımayalım mı arkadaşlar? Hayvan taşımacılığı yapalım. Bunu da aldık mı? Aldık arkadaşlar. Tırımızı aldık. Dorsemizi aldık. Şimdi işe nasıl çıkacağız? O var. Geri diyoruz. Yine çıkıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar bizi hemen ofisimizin önüne atacak. Evet. Ofisimizin önüne geldik. Burada baktığımızda arkadaşlar tırımız ve e, dorsemiz gelmiş. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Hemen şöyle baktığımızda bizi e, buraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Buraya girmemiz lazım ofise. Geldik mi? Şöyle bak. Burada hemen mavi bir seçenek çıktı arkadaşlar. Tıklıyoruz. Gördünüz. İstediğiniz yükü alabilirsiniz. Ama şu anda seviyemiz bir olduğu için arkadaşlar şu alttaki seviyeleri alamıyoruz. iki, iki seviye gerekli. Ama şu e, bir ve ikinciyi alabiliriz. O yüzden ben birinci yükü alıyorum ve yükümüzü bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bazı arkadaşlar diyecek ki yükümüz e, araca bindi mi? Hayır, binmedi arkadaşlar. Hemen devam edelim videoyu hızlı bir şekilde bir dönebilsek. Bir dönebilsek hemen devam edeceğiz de. Çık.